Babi Eğitim Koçluğu olarak 2016'dan beri Türkiye'den Makedonya, Ukrayna ve daha birçok Avrupa ülkesine öğrenci kayıtlarımızla birlikte kısa bir sürede Türkiye'de eğitim koçluğu olarak ön planda olmayı başardık. Profesyonel bir çalışma disipliniyle ve titizlikle yılda yaklaşık 30 öğrenci kaydı alarak farkımızı ortaya koyduk. Öğrencilerimizin tüm kayıt ve evrak işlerini hallediyoruz. Belirli eğitim koçlarımızın öğrencilerin yaşadıkları şehirlere gitmesini, aileleriyle görüşmesini, merak ettikleri soruları yanıtlamasını sağlıyoruz. Şehrimize gelen eğitim koçumuz aynı zamanda gerekli evrakları sizlerden alarak sizlere geri dönüş sağlamaktadır. Her dakika iletişimde kalarak uygun tarihte isterlerse uçak, isterlerse otobüs bileti aldırıyoruz. Türkiye'den ayrıldıktan sonra havalimanlarında hazır bekleyerek gelen öğrencilerimizi karşılıyoruz. Kısa bir yolculuk sonrası öğrencilerimizi daha önceden ayarlanan evlerine yerleştiriyoruz ve sadece bir telefon uzaklarında her zaman yanlarında olmayı hedefliyoruz. Öğrencilerimizle olan sohbetimize geçiyoruz. İyi seyirler.
Öncelikle Makedonya'ya hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben Mustafa Tuna Aydın. Antalya'dan geliyorum. 19 yaşındayım. Buraya tıp fakültesi okumak için geldim.
Süper.
Ben Berke Güler, Lüleburgaz'dan geliyorum. Tıp okumak için geldim.
Süper. Şimdi şöyle bir sorum olacak sizlere. Makedonya'ya gelecek senelerde kayıt olmak isteyen arkadaşlarınız bizi tercih etmeli mi sizce?
Bence kesinlikle etmeli. Çünkü eğitim koçluğu değil, biz burada bir aile olduk.
Evet, kocaman bir aile olduk.
Yani, <laughs> evet, evet.
Ben de öneriyorum. Gerçekten aile gibiyiz.
Süper.
İhtiyacımız olduğunda her şeyi ellerinden geldiği kadar yapıyorlar.
Evet. Makedonya'ya gelmeden önce bazı tereddütleriniz vardı. Bunlar nelerdi Tuna?
Evet, benim mavi diploma, denklik, yatay geçiş konusunda tereddütlerim vardı.
Evet.
Bu da sizin sayenizde ortadan kalktı. Ben hatta şöyle söyleyeyim. İlk başta hani bir sene, iki sene sonra yatay geçiş yapıp Türkiye'ye dönmek istiyordum. Ama şunu söyleyebilirim ki artık öyle bir şey yok. Çünkü ben <laughs> evet artık yani yerli burada kalmayı bile düşünüyorum.
Öyle.
Çünkü çok sevdim.
Süper. Çok iyi. Belki senin bir tereddüt
Benim fazla tereddütüm olmadı çünkü aile dostumuzun kızının burada ikinci yılı alışmam zor olmadı.
kızı burada. Evet.
Benden sonra aynen benden sonra babam geldi, buraları gördü.
Biraz daha kolay oldu. O da beğendi buraları.
Aynen.
Süper. Çok iyi. Peki firmamızı seçmenizdeki etken neydi?
Ben daha önce birkaç tane daha eğitim koçluklarıyla iletişime geçmiştim.
Evet.
En sonunda işte Babi Eğitim Koçluğu'yla denk geldim. Onlar tüm işlemlerden sonra ücret alacağını söylediler.
Ve böylelikle güvenini mi kazandın?
Evet, daha doğrusu öyle oldu.
Evet.
Yani daha bize sıcak geldi, samimi geldi. O yüzden biz de Babi Eğitim Koçluğu'nu seçtik.
Evet. Anladım.
Benim Tuna arkadaşımıza göre burayı bulmam daha kolay oldu.
Neden?
Yaşadığım yerden bir aile dostumuzun kızı burada ilk yılını okuyor.
Evet, hazırlığı bitirdi, birinci sınıfa başladı ve onlar sana önce oldu.
Aynen, aynen.
Bu da senin buraya gelmeni daha da kolaylaştırdı.
Daha kolaylaştırdı.
Babi Eğitim Koçluğu'nun şu ana kadar verdiği hizmetten memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Hı hı.
Ben öncelikle evraklarımı yolladım Ve birkaç hafta iletişime geçtik ve beni aradılar.
Evet.
Uçak biletimi almamı söylediler. Uçak biletimi aldım.
Evet.
Sadece tek yapmam gereken Üsküp'e gelmem oldu.
Evet.
Üsküp'e geldim. Beni samimi bir şekilde karşıladılar.
Evet.
Oradan Stip şehrine geldiğimizde zaten evim hazırdı. Daha önce bize fotoğraflarını paylaşmışlardı. Yani size şöyle söyleyeyim, alışverişimize kadar yaptırdılar. Yeri geldi işte okul zamanı işte özel ders aldık. İşte bize ders konusunda çok yardımcı oldular. Aklımıza takılan bir soru olduğunda bize hani her türlü ellerinden ne kadar geldiğince bize yardım ettiler.
Firmadan daha çok aile gibi diyelim.
Evet, aile gibi. Benim yakın zamanda doğum günüm vardı.
Evet.
Doğum günüm bile bana sürpriz bir doğum günü yaptılar.
<laughs> Evet, öyle bir sürpriz olmuştu.
Sağ olsunlar. Evet.
Belki seni biraz daha önce.
Aynı şekilde biz de haberleştik. Ondan sonra evimizde misafir ettik. Evrakları evden teslim ettim. Havaalanında güzel bir karşılama yaptılar. Sonra tuttuğumuz eve gittik.
Evet.
Alışverişimizi yaptık. Telefon hattı falan çıkarttık.
Evet, hattımızı da çıkardık.
Aynen. Kimlik kartlarımız için başvuru yaptık.
Evet.
Ve diğer hizmetlerimiz. 7/24 danışmanlarımıza ulaşabilme imkanı. Evrak toplama aşamasında rehberlik. Okul kaydı. Oturum ve vize evraklarının hazırlanması. Evrak çeviri ve noter işlemleri. Ve yeni yaşam yerinizde tüm ihtiyaçlarınızda yanınızda yer alıyoruz. Instagram, Facebook ve YouTube'dan Babi Eğitim Koçluğu yazarak bizleri takip edebilirsiniz. www.babiegitimkocluk.com. Babi Eğitim Koçluğu. Bir gün değil her gün yanınızda.